Anne, anne bana yardım et. Kimsiniz? Kimsiniz dedim. Anne, anne bana yardım et.
Boşa çabalama. Sana kimse yardım edemez. Sessiz olur da beni mutlu edersen, ben de seni mutlu ederim.
Ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz?
Çok şey istiyorum kadın, çok.
Bırak, bırak, bırak ne yapıyorsun? Bırak, bırak. Ne yapıyorsun? Bırak, bırak ne olur. Ne yapıyorsun?
Son olaylar gücümüzü birleştirmemizin gerekliliğini bir kez daha gösterdi. İçimizdeki hainleri temizlemeliyiz.
Çesen, içimize kadar soktuğun Haçlı'yı hala bulamadığını duydum.
Selvi Anlı, bu işi bitmiş sayalım. Esmer'e ulaşmamız yakındır. O benim hesabım.
Hesaplarımız bir artık. Niran Hanım'ın dediği gibi. Demem o ki, oğlum Avşar sana bu konuda yardım etmeye hazır. Dışarıdan birini oğlum diye sahipleneceğine, benim oğlum senin de oğlun.
Sağ olasın. Yalnız beni tanıyorsan bilirsin.
Ben hesabımı kimseye bırakmam.
Süleyman, cezanı kendin biç. Lakin Avşar'ın Haçlı'yı sana getirmesi iyi olur. Avşar aramıza yeni katıldı. Bırakalım zorlu bir görevle kendisini ispat etsin bize.
Peki. Sizin istediğiniz gibi olsun.
Sizi utandırmayacağım. Önce Haçlı'yı, sonra da kızınızı bulacağım.
Hı hı.
Merhaba. Benim için çok değerlisin biliyor musun? Tahmin edemeyeceğin kadar önemlisin. Sen elimde olduğun sürece güç bende demektir. Bak, sana ne getirdim. Özel üretim. Senin için. Benim imalatım. Made by Avşar Selvihanlı. İlk kez sen deneyeceksin.
Geçmiş olsun Haçlı.
Sağ olasın Selvihanlı.
Haçlı'yı boşuna suçlamışız. Ancak sadece bize gelen bilgiyi paylaştık. Hepimiz ona özür borçluyuz.
Eşref, bu masaya yanlış bilgi gelmemeli. Bu bilgiyi sana kim getirdiyse onunla hesabını iyi gör bence.
Elbette hatamızı telafi edeceğiz. Avşar bu iş için görevlendirildi. O yüzden bugün katılamadı.
Selvihanlı, sen bizi yanlış bilgilendirdin. Yanlış yönlendirdin. Oğlum dediğim insana düşman ediyordun beni az daha.
Bu hepimizi ilgilendirir. Kim hainse, kim dışımızda hareket ediyorsa bu masada karar alınacak.
Aldatıldık. Yanlış haber aldık. Öyle sandık.
Sanmak bilmek değildir. Bu bilgi kimden geldiyse bu masaya gelsin ve anlatsın. Yapılan sevkiyat göz ardı edilemeyecek kadar büyük.
Eğer bu masadakiler bilmiyorsa, o zaman yeni bir güç ortaya çıktı demektir. Bu sevkiyatı yapan her kimse, kader çeserini de kaçıran kişiyle aynıdır.
Bundan sonra bütün sevkiyatlar bu masada konuşulacak. Sızma olmayacak. Her uygulama ortak alınacak kararlarla olacak. Bulgar'la ilişkileri ben götüreceğim. Sıkıntılar da bu masada konuşulacak. Görüşmeler her zaman olduğu gibi Niran vasıtasıyla olacak. Hemfikir miyiz?
Selvi Hanlı, sana güvenebilmeliyiz. Son olay büyük darbe oldu. Artık bunları yaşamamalıyız. Birlikte misin, değil misin?
Birliğe.
Beyler, kırgınlıkları bir yana bıraktık. Ve bugün birlik tekrar faaliyete girdi. Hepimize hayırlı olsun.